Evet arkadaşlar, bir sıkıntıdan dolayı aslında video çekiyordum. Hmm. Ama bir sıkıntıdan dolayı silmek zorunda kaldım. Ve ben başlangıcı söyledim ama neyse. Biz bugün parkur yapacağız. Ve aslında parkur yapacağım. Ve şöyle ben bitirene kadar oynayacağım ve iyi ki iyi ki bir yanlışlık olmuş, yoksa bu video kaç saat sürecekti. Belki bir saat. Neyse. Hadi devam edelim. Bir de benim benim Roblox'ta grubum var. O grubumun ismi ne, ismi yok aslında. O grubun Ah, Ahmetspeedx işte sadece Ahmetspeedx ama ama Ahmetspeedx ve son ve siz şeyime katılırsanız çok mutlu olurum. Bu geç. Evet. Bir şey duydunuz mu? Az önce vu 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 diyor. Diyordu. Geldik. <coughs> Hmm. Evet. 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 Aa, yandım. Yandım. Bu, bu nasıl bir ya, ya, yanma? Az önce havada durdu karakterim. Bu nasıl bir yanma? Bunu düzeltin ne olur. Arada boşluk yok sanıyorum hep. Ha, geldik sonunda. Bak, burayı unutmadım. Şurayı da geçelim. Şöyle, şöyle geçtik. Çok kolaydı. Kolaydı. Bebek oyuncağı. Ya birazcık zorlasın mı? Birazcık zorlasın. Bak bak bak, bu da kolay. Bu da çok kolay. Ya, ya ne oldu? Sanki yürüyoruz. Acayip kolay bu.
Geç geç git. Heh, tamam. Şöyle şöyle. Huu. Şöyle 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 şöyle. Aa, taktiği bir şey yaramadı. Hatta hep bir şey arıyor da. Hmm, arada arada yanıyorum. Gene deneyeceğim o taktiği. Abi ha, ben biliyorum ya, o taktiği yapmamam gerekiyordu. Yeni bir taktik buldum. Bak böyle. So, evet. Vay, göz yanıltma sakın sakın. Nasıl bir göz yanıltma ki? Zaten değil. Hmm. Sanki sorular şey gibi ama söylemeyeyim. İşte söylemeyeyim. Uuu. Öldük. Bu, yok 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 artık. Bu kadar şey varken ben daha kaçıncıdayım? Abiler, ablalar. Ne kadar büyük bir yermiş burası. Geç. Kolaydı, kolaydı, kolaydı. Kolaydı bebek oyuncağı, bebek oyuncağı. Hop, şurayı da kolayca geçelim, bitti. Uy. Şey, bu birazcık fazla kolay ya. Bu birazcık fazla kolaylaşıyor. Bu da kolay olması. Ya imkan çok. Ya birazcık zorlasın diye. Bu ne? Bu ne? Ciddiyim, bu ne? Ha, mesafeyi şey yapmışız. Hadi götür beni, ben durduracağım. Sakın. Ya arkadaşlar şu şanssızlığa bakın ya. Tam durduracağım dedim. Yok şey oldu. Oyun beni dinliyor mu? <laughs> Ya. Hmm. Aa. Hadi hadi. Woo, yes. Hey. Oh yeah, müzik. Oh. Evet arkadaşlar, buraya geçeceğim son bölüm. Burayı da geçeyim, video sonlanıyor. O yüzden like atmadıysan like'ını at. Diyecektim, öldüm.
Boom! Super Mario. Boom! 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 Evet. Ya da sizin için son burayı da geçeyim. Sizin için son bari oraya geçeyim. Az önce yukarı çıktım. Arkadaşlar ben hacker değilim. Kendisi yukarıya çıkıyor. Wow. Wow. Kolaydı. Kolaydı. Ama birazcık ileri gitmiş olabiliriz. Kolaydı. Kolay yine de. Ben burayı hızlı yapabilirim ki. Şaka şaka, o kadar hızlı olmaz yani. Aa, evet bakın. Video durdurmayacağım çünkü zaten sonuncu parkur. Oh. Wow. Wow, wow. Biz bir taktik bulduk diyecektim. Az kalsın düşüyordum gene. Evet. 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 Evet arkadaşlar, bu kadar bölge var ama biz sadece yarımını bile tamamlayamamışız. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.